Dün gittim baktım oyunun satışlarına. Baktım ki azalma var, düşüş var. Bunu nasıl yükseltebiliriz? Gözümüzü para bürüdüğü için para lazım hocam bize. Para lazım. Fikirleriniz neler beyler? Patron, harika bir fikir buldum. Bronz kostümleri getireceğiz. Ben size hiç mi bir şey öğretemedim? Bronz kostümler ne lan? Ne alaka? Çok kötü bir fikir. Hemen yenisini bulmamız lazım. Patron, harika bir fikir buldum. Ultra efsanevi diye bir şey getirelim. Paranın var ya, parayla yüzeriz, parayla parayla. Harika fikir, çok beğendim. Seni işe aldım. Ben zaten burada çalışıyorum. Kovuldun.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Ne haber arkadaşlar, ben Dyna. Bugün Kaze'i eleştireceğiz. Yeni gelen Ultra Efsanevi. Abi ne alaka Ultra Efsanevi de, neyse. <laughs> O ilk baştaki giriş var ya, çok güzeldi yani. Düşünmüşler, nasıl daha fazla para basabiliriz? İşte onun senaryosunu <laughs> yaptım. Neyse, o zaman başlayalım.
Announcing the brand new Brawler Rarity, Ultra Legendary.
And the first Ultra Legendary Brawler, Kaze. All Ultra Legendary Brawlers will have something unique and special about them, and Kaze is no exception. She's actually two brawlers in one.
Kaze was raised to be a
Kaze'i sadece para basmak için getirdiklerini düşünüyorum. Ayrıca Kaze'in iki tane mi özelliği varmış? Orası anlamadım ama adamlar işte para basmak için ne yapıyorlar, onu yapıyorlar.
Living ninja weapon by her parents, but she always wanted to be a geisha. When she met Kenji, she escaped to open their restaurant in Star Park.
Kaze lives her life as a geisha. However, you can change into the ninja aspect in-game, unleashing her deadly skills.
You can switch between her two aspects instantly, just like me in social situations.
<laughs> In her geisha aspect, she wields bladed fans and will dash forward to attack from
Kaze'i bir izledim. Abi Kaze bazı karakterlerin birleşimi. Zaten Supercell'in önceki getirdikleri karakterler de bir önceki gelen karakterlerin birleşimi yani. Abi çok saçma. Adamlar parayı basıyorlar ama ürettikleri bir şey yok. Aynı karakteri başka bir karakterlerle birleştirip yeni bir şey ortaya çıkartıyorlar.
Up close. In her ninja aspect, she throws deadly shuriken from afar, dealing more damage to closer targets.
So let's dive into her geisha aspect. Kaze has a unique main attack, which has a strike spot.
Gördüğüm kadarıyla Kaze, Bo, Mortis, Shade karışımı bir karakter yani. Üçü bir arada hocam.
If you can hit an enemy inside the strike spot, you deal extra damage and trigger certain abilities.
Her super is Fanstorm, which covers an area, reducing visibility for those trapped inside and damaging them if they try to leave.
Her star powers
Bence karakterin bir özelliği yok. Yani bir özelliği var da yani bu geldiğinde çok güçlü olacak ama yani 3 karakterin birleşimi yani sonuçta bir zahmet güçlü olsun. Ayrıca bu karakteri yaparken hiç özen göstermediklerini düşünüyorum. Tek istedikleri para basmak, o kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.